Yetkilerimizi nasıl kontrol ederiz? Ona bakacağız. Geçenki videodaki gibi just deneme. Slotlara nasıl giriş yapılır diğer videoda var. Haberiniz olsun. Server'a girdik. Şurada kalalım. Şimdi benim yetkim mesela neler? Ona merak eden kişiler konsolu açıp AMX help yazıyor. Ne yazıyor? İşte bu Cihat, CTSI, Glow. Bunları böyle yazarak oluyormuş. Bu yetkileriniz var. Tabi yetkilerinizi gereksiz yani veya denemek için kullanmanız yasak. AMX bu bittikten sonra 10 tane 10 tane gösterdiği için AMX help 10 yazıyoruz. Diğer bir 10 tanesini gösteriyor. Menü, moderate, nick, değiştirme, slice, swap, quit, PSI, onun gibi şeyler. Sonra 19 diyor. 20'ye çıkıyoruz bu sefer. 20. Şu yetkiden sonra AMX VO yazdıktan sonra yetkiler bitiyor yani. Buraya kadarmış. 25 tane yetkiniz varmış. Yani normal bir slotta. Unlock, TSI, Transfer, Team Swap, Team. Bu yetkileri yani gereksiz derecede kullanmayacaksınız. Kendiniz için yok ben buraya geçmek istedim, yok şuraya geçmek istedim. Gereksiz derecede kullanmayacaksınız. Yasak. Yetkilerinizi böyle öğrenirsiniz. Yetki harflerinizi nasıl öğrenirsiniz? Ben ne harf var mesela örneğin. AMX WO. Yazdım bunu. Benim üstüme just deneme. Buraya bakıyoruz. Buradaki B ip. Bunlar yetki harfi. B yeşil yazma. E slice slab. I şey işte AMX say, AMX PSI, P de team, quit gibi şeyler. Bunlar bu. Z de kullanıcı. Yani bildiğin player. Aynı bu şekilde. Yani kimse sıkıştırmayın. Buradan kendi yetkinizi öğrenebilirsiniz. İyi günler.